Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün unutulan bir serimiz vardı, belki hatırlarsınız. Bana bunu Twitch yayınlarında sürekli olarak hatırlatıyorlar. Elayjayapar serisine ne oldu diye bayağı bir soran arkadaşlar vardı. Bir önceki Elayjayapar yorumlarını alamadım çünkü onlar geçen sezondu. Mitik eşyalarla şu anki eşyaların karışımı bir boyut vardı. Mesela hem Drakthar kasmamı istiyorlardı. İşte örnek veriyorum, Draktharr'ın yanında üçlü falan kasmamı istiyorlardı. Bu tarz boyutlar vardı. Ben de dedim ki ilk challenge'ı kendime kendim vereyim. İlk challenge'ı ben veriyorum. Bugün ormanda AD Evelynn oyunu.
No! God, please, no! No!
Bilmiyoruz. AD Evelynn. Le işte bakacağız arkadaşlar. Maç kazanabilir miyiz de bilmiyorum. Deneyelim. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce sizlere çok güzel bir mouse tanıtmak istiyorum. Kendisi tam bir fiyat performans canavarı GamePower Sendeo. Mouse çok ilginç bir şekilde arkadaşlar. Ben daha önce hiç kullanmadım. Belki aranızda kullananlar vardır. Delikli bir tasarıma sahip. Şimdi kutuyu açınca zaten daha net göreceksiniz. Mouse'un iki farklı renk tipi var. Bunlardan bir tanesi mat, bir tanesi parlak. Benim şu anda elinde bulundurduğum model parlak. Bu mouse neden mi delikli? Hadi açıp hep birlikte görelim. Şöyle hemen kutusundan çıkaralım. Oo. Bu arada sanki elimde hiçbir şey yokmuş gibi arkadaşlar şu anda. Sanki mouse değil de hani kutu boşmuşçasına bir his var. Çünkü bu mouse'un delikli olmasının en büyük sebebi bu arkadaşlar. Şunu da şuradan çıkartalım. Bu arada dokusu çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar, mouse'umuz şekilde göründüğü gibi tasarım olarak bu arada bana Matrix'i andırdı. Hani böyle Matrix vari bir havası var. Çünkü uzay mekiğine benziyor. Delikli bir mouse. Kablo olarak bu arada örgü kablo kullanılmış. Örgü kablo kullanılması bence mouse ve klavyelerde çok önemli. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, kablolar plastik olduğu zaman biliyorsunuz ki bir yere sıkışabiliyor, sandalyenin altına ya da işte duvarın bittiği yerde masaya sıkışabiliyor. Orada ezilip parçalanabiliyor. Normalde mouse'unuzun ömrü uzun da olsa kablosundan dolayı mouse'unuz çöp olabiliyor. Mouse şu an yok elimde. <laughs> Gerçekten elimde şu anda bir mouse yok. Bunu hemen takalım, bir çalıştıralım arkadaşlar. Çünkü kendisi normalde RGB'li. RGB halini ben size göstermek istiyorum bir an önce. Haydi takalım, ondan sonra bakalım. Arkadaşlar mouse'umuzun görüntüsü gerçekten ciddi manada çok hoş. Beni en çok merak ettiren şeylerden bir tanesi şuydu. Bu delikli tutuş insan eline aldığı zaman nasıl bir hissiyat olacak? Acaba rahatsız eder mi diyordum ama elime aldığım zaman onu gerçekten hiç hissetmiyorum. Aksine daha hoş bile geliyor yani. Daha böyle elim tutunuyormuş gibi bir konfor sağlıyor. Bu Benim zaten hani claw tutuş dediğimiz, pençe tutuş dediğimiz tutuş tarzı benim en çok rahat ettiğim tutuş tarzı. Bu mouse'da da gerçekten bu şekilde çok fazla rahat ettim. RGB renkleri olsun, bunların ayarlanabilmesi olsun, hepsi çok tatlı gerçekten. Peki bu mouse neden delikli Elayja dediğiniz duyar gibiyim arkadaşlar. Aslında bu geleceğin mouse tipi diyebilirim ben bunlar için. Yeni yeni üretilmeye başlanan arkadaşlar ve diğer mouse'lara göre kullanım kolaylığı daha fazla olan mouse. Burada hedeflenen şey aslında çok basit. Mouse'u olabildiğince hafif hale getirmek. Bu mouse şu anda 60 artı 5 gram, yani 65 gram ağırlığında. Elinize aldığınız zaman gerçekten mouse böyle elinizde yağ gibi akıp gidiyor. Hani sağa sola çevirirken ya akşama kadar bilgisayar başında oyun oynuyorsanız sizi rahatsız etmez. O eski bildiğimiz ağır mouse'lardan mesela buna geçtiğiniz zaman gerçekten böyle bir insan oh çekiyor. O yüzden delikli mouse'ların tasarlanmasının ve kullanılmasının en büyük sebebi bu diyebilirim. Ağırlığı olabildiğince düşürmek yani. Peki şunu dediğinizi duyuyor gibiyim. Ya Elayja iyi güzel hoş anlatıyorsun. Mouse delikli hafif eyvallah da ya abi bunun içine toz kaçmayacak mı? Bunun içine su girmeyecek mi? Hakeza yazın elimiz terledi. Mouse'u kendi elimizin teriyle bozmayacağız mı? Dediğinizde duyar gibiyim. Arkadaşlar çok ilginç ama bu mouse'un içindeki bileşenler suya ve toza dayanıklı bir şekilde üretilmiş. Yani hatta şunu söyleyeyim size, internette bunun testi var. Bu mouse'u suyun içine sokup çıkartıyorlar, çalışmaya devam ediyor. Başta fiyat performans canavarı demiştik. Bu kadar özelliği olan bir mouse ne kadar diye de soracak olursanız normalde insanın 1000 lira <laughs> falan desi geliyor ama mouse 210 lira arkadaşlar. Ben bu mouse'un linkini aşağıya bırakacağım. Hatta benim kodumla beraber oradan alışveriş yaparsanız daha da indirim kazanacaksınız. Bilginiz olsun. Arkadaşlar mouse'un tam 3 tane farklı RGB modu var. Hemen size onlardan bahsedeyim. Çünkü bazı insanlar bu kadar parlak olmasını sevmiyor. Kimi insan da RGB renklere bayılıyor. Özellikle biz gamerlar, benim mesela kasamda her yerimde sağımda solumda hep bir yerde mutlaka RGB olmak zorunda. Sanıyorum sizlerin de öyledir. Ama burada tamamen bize kalmış. Burada 3 farklı RGB modu var arkadaşlar. Kapatmak istediğiniz zaman arkadaki tikinden bir tanesini yukarı kaldırdığınız zaman arka tarafındaki gördüğünüz şuradaki RGB'yi kapatıp sadece buradaki RGB'leri kalıyor. Diyorsunuz ki yani geceleyin ben bunlardan rahatsız olurum. Benim için hiç RGB'nin önemi yok. Ben kapatacağım diyorsunuz arkadaşlar. Hepsini kapatıp tamamen bu şekilde sade bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Ama bana kalırsa en şık modeli üçünün bir şu şekilde açık oldu. Hatta buradan da şöyle bir ortadaki tuşla DPI ayarından arkadaşlar renk geçişlerindeki etkileri görebilirsiniz ki bence çok güzel olmuş. Şöyle bakalım, en güzeli sanırım turkuaz olan. Yo, yeşil olan çok güzelmiş arkadaşlar. Şu rengini beğendim. Şimdi gelin mouse'un arayüzüne bakalım. Nasıl bir arayüz tasarlamışlar. Neleri değiştirebiliyoruz, nelere bakabiliyoruz. Onları da size anlatayım. Arkadaşlar burada DPI ayarlarını mouse'un değiştirebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki işte 1000 DPI'da kırmızı renk var ama siz bunu değiştirmek istiyorsunuz. Yeşil yapmak istediğiniz zaman yeşil de yapabiliyorsunuz. Size bu özelliği tanıyor. Ben zaten kendim mouse'larımı 1000 DPI'de kullanıyorum. Burada bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mouse'umuzun üzerinde tam 6 tane tuşu var arkadaşlar. 2 tanesi sol tarafta, bir tanesi ortada, bir tane de ortada arkadaşlar. Bildiğiniz her zamanki gibi scroll tuşumuz var. Bir de sağda solda. Şunu da eklemek istiyorum. Klik sesi çok tatlı ya. Bir dinler misiniz?
Çok tatlı değil mi klik sesi? Hani eski mouse'umu düşünüyorum da klik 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 nerede? Yani bunun klik sesi çok kibar. Çok naif geldi. Benim çok hoşuma gitti. Buradan da arayüzünü çok sade yapmışlar. Sade olması zaten arkadaşlar çok çok daha iyi. Ayrıca arkadaşlar buradaki tuşları da istediğimiz makroya ayarlayabiliyoruz. Hemen göstereyim. Geldim buradan makro editöre. Dedim ki yeni bir tane makro yazmak istiyorum. Adı da ne olsun? Word Jump koyalım arkadaşlar. Adını da Word Jump koydum. <laughs> Geldim. Buradan dedim ki arkadaşlar start record dedim. 4W yaptım arkadaşlar. Ondan sonra buradan record'u kapattım. Ondan sonra modify dedim. Bunu da buradan kapattım arkadaşlar. Geliyorum 4 numaraya. Buradan makroya tıklıyorum. Word Jump'ı seçiyorum. Metin belgesini açtım. Hemen testimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle klik sesini de duyacağınız şekilde yapalım. Artık totem atmak sanırım bir tık daha kolay. <laughs> Bunu da buradan kapatabiliriz. Arkadaşlar mouse gerçekten tam anlamıyla bir fiyat performans canavarı. Oyun içi kullanımı da çok güzel. Ben 1000 DPI kullanıyorum. Benim mouse ayarım bu arada 1000 DPI. Haberiniz olsun. Bu fiyata gerçekten hem bu kadar hafif hem bu kadar görüntü olarak baktığınız zaman çok şık bir mouse. Örgülü kablo, suya karşı dayanıklı, toza karşı dayanıklı vesaire vesaire. Yani bu fiyata gerçekten bize sunduğu özellikler çok fazla. Bunun fiyat bandındaki diğer mouse'larla karşılaştırdığınız zaman arkadaşlar çok fazla özellikleri var. Bu arada arayüzünü çok beğendim. Çünkü hani kullandığım birçok markanın arayüzünde gerçekten arayüzleri hem çok karışık hem de böyle işin içinden çıkamıyorsunuz. Makroları vesaire olsun. Çok yalın, sade ve çok güzel bir arayüz yapmışlar. Kullanışlı olmuş. GamePower'ı bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Mouse'un linkini aşağıya bırakıyorum. Benim kodumla da ekstradan indirim kazanabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Adamlar birazdan sövecekler bize. Ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum AD Evelynn mi oynanır diye. Birazdan problem yaşayacağız arkadaşlar. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Aranızda bilmeyenler varsa hemen kuralları anlatayım arkadaşlar. Yorum olarak yazıyorsunuz. İstediğiniz şampiyonu, istediğiniz herhangi bir rünle, herhangi bir build'le yazıyorsunuz arkadaşlar. Biz de bunu çekmeye çalışıyoruz. En çok like alanı çekiyoruz. En çok like alan 3 build'den bir tanesini bu arada. Hani sizin yorumunuz mesela diyelim ki işte gitti 1000-2000 like aldı. Ama biz 500 like alanı da seçebiliriz. Bazen imkansız ultra şeyler olduğu için bu 3 taneden bir tanesini seçiyoruz. Haberiniz olsun. Haydi bakalım nasıl bir şey olacak. Adam 3 level'da gank istiyor lan benden. Gitsek keser miyiz peki? Keseriz o zaman ya. Gideyim AD'yim zaten ben. Görünmez olsam ne olacak? <laughs> Atak speed rünüyle falan girdiğim için hiç sıkıntı yok. Yone. Sen hiç hayatında AD Evelynn gördün mü kardeşim? Görmediysen ben sana hemen göstereyim. Oy çok iyi. Çok iyi. Pushluyoruz, pushluyoruz, pushluyoruz. Pushluyoruz. Arkadaşlar aklıma da bu arada şöyle bir şey geldi. Ciddi misin? Peki, peki. O zaman kendi kendine ölebilirsin orada. Aklıma da bu arada şöyle bir şey geldi. Onu da hemen size söyleyeyim. Bu bir tane zırh delme eşyası var ya. Son fısıltının. Serilda. Serilda çıkarsam Q'la adamları çıldırtabilirim. Çünkü seri bir slow var arkadaşlar işin ucunda. Bunu da deneyeceğim bu arada bu maç. Hazır elime almışken bunu da deneyeceğim. Çok çılgın, değişik, enteresan bir şey olacak yani. Umarım çok eğlenceli bir şey olur. İzlerken siz de eğlenirsiniz.
Çarpımızın bir tanesini de vuralım. Kim var bu arada rakip jungle'da? Allah seni bildiği gibi yapsın. Shaco var arkadaşlar. Ormanımıza girerse Legends never die. Shaco'yu kovalayacakmış gibi yapıyorum. O da çarp bekliyor herhalde. Hop. Shaco'cum. Shaco'cum kaçamazsın ama kaçamazsın. O Q'yu atmayacaktım be Shaco'cum. Oy, 2-0 başladım. Morde senin canını yerim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Allah'tan onun da çarpı yokmuş. Shaco'nun çarpı olsaydı ne yaşardık hiçbir fikrim yok. Bunu öpücükle alacağım. 16 CS ile gelmiş. Biz yine clear'ımızı attık arkadaşlar. Babalar gibi. Şunu da söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Düşük elo'da oynuyorum. İkinci scuttle'ımı da alıyorum. Bu beni bayağı öne geçirecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha. Fizz sen var ya çakalsın ha. Bu Fizz çakal. Tamam. Ne haber lan? Ben bunu burada keserim. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ulan AP oynasam bu kadar kill çıkmaz lan oyunun başında. AP oynasak bu kadar çok kill çıkmazdı. Tamam arkadaşlar, çok iyi başladık. İlk eşyamızı bu arada aldığımız anda biliyorsunuz Evelynn'de Power Spike yaşıyoruz. İlk eşyamız Drakthar olunca yaşayamayacağız ama olsun. Olsun be abi. <laughs> Olsun. İlk eşyamız Drakthar arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, göreceğiz hep beraber. Aa, Shaco bota gank at. Gitmeyeceğim ya, gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Beni yerler. Shaco'ya bu arada level diff'in kralını vuruyoruz arkadaşlar. Vurmaya da devam edeceğim. Karakterimiz Allah'tan ormanı rahat dönen bir karakter. Yani trollüyoruz murolluyoruz ama karakter ormanı rahat dönüyor arkadaşlar. Ormanı rahat dönmeyen bir şey olsa ne yapardık bilmiyorum. İlk clear'da 6 level oldum. Bir şey söyleyeyim mi? Draktharr'a çıktığımızda acaba ne olacak çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Buradan da bunu alalım, buradan da bunu alalım. Haydi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Shaco bir git ya var. Shaco bot lane'i şu anda sıkıştırıyor herhalde. Shaco 4 level, ben 6 level'ım arkadaşlar. İnanılmaz derecede power farm yaptık. Bedavadan 2 scuttle aldığı zaman Evelynn zaten bu kıvama geliyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum. Yani şu an Draktharr'la hiç de vurmayabilirim. Draktharr'la çok da vurabilirim. Ortaya karışık yani, ne olacağı belli değil. Yani orman dönmeme pek bir etkisi yok. O yüzden kayıtlamıyorum arkadaşlar. Oto ataklarım da birleşsin istiyorum. Güzel.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Oto atak çıkartıyor muyum? Çıkartıyor, tamam. Tamam güzel. Oto atak da çıkartıyor arada. Çıkartmıyorsa çünkü dedim ki ayvayı yedik yani. Eskiden yapılırdı bu arada arkadaşlar. Bu AD Evelynn muhabbeti eskiden oynanırdı. Ultimiz de var. Ultimiz de vuracak. Tahsildar almam lazım. Ultimle falan böyle tahsildar birleştiği zaman bayağı bir vurabilirim ama ultim kesinlikle AD'den almıyor sanırım. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Shaco'yu kesmedik mi ya? Yok ya. Yani sıkıntıya girebilirim, bilmiyorum. Gerçi aramızda level diff var Shaco'yla. Bayağı bir level diff var ama hani Öl lan. Şimdi deneyelim ya. Şunu bir keseyim. Tapa gidip aslında top lane'i de çıldırtabilirim. Çok fazla varyasyon var. Aha bu öldü. Şimdi şöyle yapalım. Onun lane'i push'u değil. Önce bir çıkalım tapa. Hadi görünmezliğimiz başlasın burada.
Derisi.
Şimdi bakalım ne vuracağım arkadaşlar. Merak içerisindeyim.
Cenneti sevdin mi?
Shaco.
Aa,
Shaco ne yapıyorsun kanka burada? Yone bize geliyor olabilir. Bir şey söyleyeyim, korkmuyorum ki. Gel. Gel lan Yone, korkmuyorum gel. Şuraya bir ward koyalım. Shaco'yu takip edelim. AD Evelynn'le de Shaco'ya counter jungle yapmadık demeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Nereye gitti lan onlar? İkisi de base mi attı? Atmamışlardır ya. Arkadaşlar sürekli snowball olmam lazım bu arada. Snowball halinde gezmemiz lazım. Snowball halinde gezmezsek canımız bir tık acıyabilir. Bizi üzebilirler yani. Sizden çok yaratıcı, çok enteresan, değişik şeyler bekliyorum arkadaşlar. Belki de bazen troll olsun diye yazdığınız şeyler cidden çok güzel çıkabilir. Bu seri içerisinde bunların hepsini deneyeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi mutlaka hashtag Elayjayapar yazıp istediğiniz şeyi bana yorumlara yazmanızı istiyorum. Geldim. Geldim.
biraz rahatlaman lazım.
Oto atak. Hayır ya, çaldı. Aa bana kaldı. Aa bana kaldı. Aa bana kaldı. Redime kaldı kill. İşte bu be. İşte bu be. Morde sen adamsın. Seni seviyorum. Redimi sen kurtardın. Şu anda benim bu halde olmamın en büyük sebebi sensin. Normalde birçok laner gelmez arkadaşlar. Adam gördü geldi bu arada, adamın dibi. Arkadaşlar buradan gelelim, bunu alalım. Ionia çizmesi falan değil de attack speed alsam sanki daha mantıklı olacak. Sonuçta Evelynn'i AD olarak oynuyoruz. Draktharr'ımız bitti. Ne diyor şu anda Draktharr'da? Adama atak yaparsam 84 ekstradan fiziksel hasar verecek ve beni görünmez yapacak. Bana en azından böyle bir place, mekanik ya ne bileyim oyun zamanı kazandıracak. Adamlar oyun yapabilirim arkadaşlar. Hop Yone'yi bot lane'e doğru giderken gördük. Ulan o kadar fitliyor Yone. Adam 2-3 oynuyor. Yine de level'ı benden aynı ya. Benden aynı olmaması lazım aslına bakarsanız. Geliyorum. Allah canlara bak. Eyvah.
Acelem yok. Eğlence etmek için
Ben sizi yemedim mi şimdi? Ben şimdi sizi yemedim mi ya? Ha.
kendini emeğe
Tamam. Teemo da burada çimde bir yerde. Beni görebiliyor musunuz? Evet, kopyadan kaynaklı sanırım beni görebiliyorlar. Hayır. Hayır, kör etti beni bir de üstüne. Yarı cana kadar çıkacağız arkadaşlar. Tamam.
Kulakları duymayacak ama bedenleri hissedecek.
Gel lan Shaco, gel.
Şaka bak burada ne var gel. Şako benim ormanıma girdi arkadaşlar.
Yapacağım.
O zaman biz bunu burada Şako ormanımdayken hızlıca alabilir miyiz? Öldür şunu. Aldım. <laughs> Çapkerli aldım. Hemen buradan canları yiyoruz arkadaşlar. Şako beni baitlemeye çalışıyor. Biz baitlenmeyeceğiz. Şöyle yapalım.
Sevecekler.
Ormanıma gireyim, ormanıma. Şako ile oynamayalım şu an arkadaşlar. Şimdilik biz bir ormanımıza girelim. Şako bekle oğlum. Bekle. AP olsaydım şu an kafanı teklemiştim senin de. Dua et AD'yim yani. Var mı buradan bize gelenler, hemen bir görelim. Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika Şako, senin redin çıkıyor kanka. Şimdi ben senin redine çökmedim mi diyecektim. Yone burada, Yone burada. Kafamızda ünlem çıkmadı. Kanka yardım. <laughs> Kesiyorum vallahi billahi kesiyorum. <laughs> Ulan böyle bir şey yok ya. Şako neredesin kanka? Redini alıyorum bak. Ulan birazcık AP ya. Ucundan AP istiyorum ya. Orman dönebilmek için AP lazım arkadaşlar. Ya da atak speed la. Oo bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Ben ne yapacağım biliyorum. Ben acaba vahşi hayda çıksam. Çıktığım vahşi hayda benim şeyime etki eder mi arkadaşlar? Q skill'ime. Şu an bunu deli gibi merak ettim bakın. Deli gibi merak ettim ve bunu yapacağım şimdi. Atak speed botumuzu bir bitirelim. Yone ile kapışırken atak speed lazım oluyor çünkü. Onu kesme kesme kanka, onu kesme. Kalsın o. Şuradan Drake'i çekelim hemen seninle beraber gel.
Gece beni ki.
Bağırıyor bana. Adam bana kızıyor. Ejder al diye kızıyor. Tamam kanka sakin. Şako ne yapıyorsun lan? Red'i mi arıyorsun Şako? Ara bakayım, ara, belki bulursun. Hayır. Hayır. Fizz.
Şahane göründüğümün farkı.
Oğlum bunun burada ne işi var?
Dokun.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Tamam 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 tamam. Tamam tamam, shutdown'umu veremem ne olursun.
Oo, izlemek de zevk.
Ulan ben seni yemedim mi lan şimdi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi sen? Tamam tamam, geri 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 kanka geri, adamlar kalabalık. Hemen canımız yarıya kadar dolmalı.
Bin çığlıktan doğdu.
Allah hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Yone de geldi, kaç kaç. Takım arkadaşlarım ölmeyin ölmeyin oğlum, niye ölüyorsunuz? Ulan girin, orman sizin olsun ya. Ellemiyorum, girin tamam. Alsınlar arkadaşlar, ormanımızı alsınlar. Şu Tiamat'ı çok merak ediyorum bu arada. İlk önce onu denemek istiyorum. Atalım full clear'ımızı. Power farm'dan geri düşersem ki zaten şu an inceden bir düştük ama işim kötü. Aa bu arada bir şey söyleyeceğim. 20 stack Mejai'li mi oynasam acaba ya? Tek AP'miz oradan mı gelse? Nasıl olur?
Arkamdan
Değişik olur değil mi? Acaba tek AP'm oradan mı gelse? Öyle bir şey mi yapsak? O kadar alışkınım ki hala skill'lerle dönmeye çalışıyorum. Ama dikkat edin bakın, skill'lerim değil auto ataklarım vuruyor arkadaşlar. Kombin ettiğimiz zaman oradan da bir hasar alıyoruz. Ha, diyorsun ki Vayne top lane'de ben 9 level'ım, sen 10 level'sın. Senin üzerinde herhangi bir AP eşyası yok ama gel 1v1 diyorsun ha. Okey, sana arkadan gireceğim Vayne. Sana arkadan girmeye geliyorum.
Why are you gay?
Bana doğru kaç.
Neler yapacağımı bir bilsen.
Aynen. Oğlum. <laughs> Ne sanıyordun kanka? Altı var mı vuracaksın Flash'la beraber? <laughs>
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm.
Vallahi saldırıya devam, sağ olsun hasar çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Saldırıya devam olmasa çıkaramayacağım. Hemen şuradan bunu alalım. Vahşi Hayda'dan gelelim, şunu alalım. Bu eşyadan bahsediyorum. İşte bahsettiğim eşya bu.
Ben yemez miyim sanıyorsun kanadımı dişlerime söküp?
Bir tane de pink ward çekelim şuradan. Mid gel diyorlar. Cevap geldi hemen. Niye mal mıyız, aram mı girdik? Dakika 16'da oyun mid'e dökülünce harbiden zevkli olmuyor bu arada arkadaşlar. Sanırım Hydram çalışmıyor ya. Evet, galiba Hydramız çalışmıyor arkadaşlar. Arkada gördüm bu arada olanları. Şimdi ultimizin gelmesine de var ama oraya böyle bir gidip bir bakınmak istiyorum yani, yalan yok.
Acısını ilk
Legends never die. When it come to follow you.
Sus lan! Duygusuz
Oğlum gel lan buraya. Arkadaşlar. Fizz kaç Fizz. Fizz kaç. <gasps> Püh. Fizz kaç oğlum. Kaç. Evelynn'in nerf'i olmasa şu an canımız fulleniyordu arkadaşlar bu arada. Haydi görünmezlik geldi. Güzel. Eyvah Morde. Allah belalım Vayne de burada.
Direnmene gerek yok.
Şöyle vurayım da şuradan bir uzayalım. Arka taraftan tekrardan fight'a dahil oluruz. Belalım.
Bye bye.
Bunu da aldım lan. Bunu da aldım. AD Evelynn Pava. Hadi bakayım. Morde helal olsun bu arada. Morde de adam 7-0 oynuyor arka. Gerçi Vayne'i de hiç salmadık. Öyle de bir artı var. Morde de harbiden 7-0 oynuyor.
Kama.
Ya bu TR serverında niye bizim maşallah dediğimiz her adam bunu yapmak zorunda arkadaşlar? Ya oğlum maşallah dediğimde bunu yapmayın ya. Yapmayın anasını satayım. Maşallah dedik ya. Ya bilmiyorum, ilginç. Umarım ölürsün Morde. Umarım ki ölürsün, hiç zannetmiyorum ama. Oh oh suyundan da oy. Oy diyecektim. Sana ben öpücük atayım kanka, geri döndüğümde vuracağım bu arada. Gel bakalım buraya. Hoş geldin uzaylılar. <laughs> Aa, AD Evelynn'le de oyun taşımadık demeyiz, hadi bakalım. Gerçi Mordekaiser'ımız çok vuruyor. Bu da var ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben challenge'ımı koydum ve challenge'ımı başarıyla tamamlıyorum. Siz de yorumlara gelip alt kısma hashtag Elayjayapar yazıp istediğiniz hero'yu, istediğiniz rünle, istediğiniz 3 eşyayla. Bütün eşyaları söylemeyin. 3 tane eşya söyleyin. Çıkmak zorunda oldum. Gerisini ben belirleyeyim. Bu arada FF'i vurdular. Hasar tablosunda görüşürüz diyorum. Yine iyi vurmuşuz ya. Bence 8800 gayet yani kafi olması gereken bir hasar. Baktığınız zaman. Skor tablosunda da 11-0 oynamışız AD Evelynn'le. Fizz öyle de çok öne geçti. Mor da öyle de çok öne geçti. Öyle olunca da FF oldu. Benim için de iyi oldu arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu tarz challenge'lar çok zor oluyor. Daha önceki serilerde bilenler vardır, hatırlarlar. Canımızın çıktıkları olmuştu. Sizden de yaratıcı, enteresan, çılgın challenge'lar tarzında şeyler bekliyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoya ne zaman ki 4000 like gelir, alttaki 3 yorumdan bir tanesini seçip Elayjayapar'ın yeni bölümüyle karşılaşacağız arkadaşlar. Hoşçakalın.